Cam yüksekliğini ayarlamak için şu vidaları söküyoruz. Vidaları söktükten sonra zaten ayaklarımız şu şekilde. Eğer camı düşürmek isterseniz şuradaki vidaları söküyorsunuz. Yukarıya takıyorsunuz. Mevcuttaki vidaları yer değiştirmiş oluyorsunuz şu şekilde. Bizim şu an camımız yukarıdaydı. Şurada gördüğünüz gibi. Şu iki vidayı sökeceğiz. Yine aynı şekilde buradakileri söküp yukarıya alacağız. Vidalarımızın yerlerini bu şekilde değiştirdik. Şimdi camımızı takıyoruz. Şöyle oturtuyoruz. Camımızı bu şekilde aşağı almış oluyoruz. Lastiklerimizi şu şekilde kilitlemeli. Şuradan takıyoruz. Aşağı kaydırıyoruz. Çok sıkmıyoruz ki vidalar kırılmasın plastik. İşlemimiz bu şekilde camımızı yaklaşık şöyle bir şu kadar mesafe kadar aşağı almış olduk.